Meyvelerimiz tuttu. Maşallah. Hepsi tuttu yani, inşallah bunlar büyük meyve verir de bizi devamını getiririz. Güzel bahçeler yaparız buraya. Verimli bir şekilde. Ta aşağıya kadar meyve arkadaşlar. Bu meyveler tutarsa hayallerimiz de ideallerimiz de değişir inşallah. Evet, Dostlar seryangahı misafirlerini ağırlıyor şu an.
Kahve koydum pişti mi? Soğudu yar içti mi de gelin gelin ağlama, karaları bağlama. Ah ben yarimden ayrıldım.
Al dur, çek, devam et şunu çekmeye.
Bin altın var bulana da gelin gelin ağlama, karaları bağlama.
Canım bizi duygusallığa bağlama. Ormanda.
Kurban olam arguvan.
O yar buradan geçti mi de gelin gelin ağlamay,
karaları bağlamay. Yılana bak yılana, yılan dağı dolana da gelin gelin ağlamay, karaları bağlamay. Ben yarimden ayrıldım, bin altın ver bulana da gelin gelin ağlamay, karaları bağlamay. Ay ay.
Kaşın kara ise
ezelden kara, kaşın kara ise ezelden kara. Sürme çekmeyle canım kaş karam olmaz. Sürme çekmeyle canım kaş karam olmaz.
Var ki büyüye
sor sival eyle, var ki büyüye sor sival eyle.
Bir kez öpmeyle canım kaş
karam olmaz. Bir kez öpmeyle canım yüz karam olmaz.
Kara kaş altında gözler oynuyor. Kara kaş altında gözler oynuyor. Şu yıkılası şu güzellik, yıkılası şu gençlik yâre doymuyor. Yıkılası şu cahillik yâre doymuyor. Yâre gidem dedim engel koymuyor. Yâre gidem dedim engel koymuyor. Yol veresi şu dağlar yar arada. Yara gidem dedim yar yar Dağlar arada.
Hadi git. Hadi. Hadi git, tamam. Hadi git, kahve yapacağım hadi. Yeter.